Merhaba. Bugünkü videonun konusu sandviç yöntemi. Bu yöntem ile olumsuz bir bilgiyi karşımızdaki kişiye daha kolay ve sindirilebilir bir şekilde iletebiliriz. Bu yöntemde olumsuz bir bilgi iki olumlu bilgi arasına konularak karşıdaki kişiye sunulur. Böylece kişiler olumsuz bir bilgiyi daha kolay kabul edebilirler. Örneğin iş hayatında performans geri bildirimi yaparken önce olumluyu söylüyoruz. Ahmet, son projedeki yaratıcılığın gerçekten etkileyiciydi. Sonra olumsuz bilgi veriyoruz. Ancak zaman yönetiminde bazı zorluklar yaşadık. Ve son olarak yine olumluyu söylüyoruz. Yine de ekip ruhunu ve işbirliğini çok iyi sağladın. Diğer bir örnek, görev değişikliği bildirimi yaparken. Önce olumluyu söylüyoruz. Şirketin büyümesi için aldığımız yeni kararlar oldukça heyecan verici. Sonra olumsuz bilgi veriyoruz. Ancak bu değişiklik